Allah'ım, insi ve cin şeytanları, kafirleri, zalimleri, müşrikleri, müfsitleri, mülhitleri, mürtetleri, gayrimüslimleri, münafıkları, fasıkları, fasitleri, hasitleri, deistleri, deccalistleri, satanistleri, ateistleri, mealistleri, sünneti inkar edenleri, kıskançları, riyakarları, kibirlileri, kincileri, bencilleri, büyüklenenleri, böbürlenenleri, narsistleri, nefisperestleri, yalancıları, iftiracıları, kınayanları, yargılayanları, aşağılayanları, dedikoducuları, evhamlıları, vesveselileri, gıybetçileri, insanlarla alay edenleri, hak yoldan batıla sapanları, saptıranları, batıl yolda giderken kendilerini hak yolda zannedenleri, haksızlık yapanları, haksız miras ve yetim hakkı yiyenleri, komşu hakkı yiyenleri, haramzadeleri, haramdan para kazananları, deyyusları, pezevenkleri, çıkarcıları, menfaatçileri, maddeperestleri, putperestleri, nefisperestleri, namaz kılmayıp oruç tutmayanları, zekatı terk eden veya eksik verenleri, içki, uyuşturucu, esrar, kumar, fal, büyü, faiz, zina, yalan yemin, sözünde durmama, emanete hıyanet illetine düşüp düştüğü günahtan çıkamayanları, her türlü gizli, açık şirke ve isyana ve günahlara girenleri ve delalete düşüp çıkamayanları, katilleri, tecavüzcüleri, eşcinselleri, travestileri, lezbiyenleri, cinsel sapkınları, zenginleri, fakirleri, yoksulları, özürlüleri, otistikleri, akılsızları, fikirsizleri, idraksizleri, firasetsizleri, basiretsizleri, körleri, sağırları, dilsizleri, Kur'an ve sünnetten yüz çevirenleri, habersiz gafilleri, bilmeyen cahilleri, yaratmandaki gayeleri ve dünya imtihanındaki vazifelerini, yaratılış hikmetlerini yok sayıp, sana ve yarattıklarına karşı kınayarak, aşağılayarak, böbürlenerek, hor ve hakir görerek, küçümseyerek, aşağılayarak yaptığım şeytani kibrimden, insanların düştüğü hata ve günahlara düşmekten, beni koruyup gözetmene yaptığım nankörlüklerden, benim düştüğüm, kınadığım günah ve hatalardan, kibirlendiklerimin düştükleri günah ve hatalardan, kibirlendiklerime yaptığım beddua ve lanetlerden, nefsim, kibirlendiklerim ve Müslümanlar adına tövbe ettim estağfirullah ya ekber, tövbe ettim estağfirullah ya kebir, tövbe ettim estağfirullah ya mütekebbir, tövbe ettim estağfirullah ya aziz, tövbe ettim estağfirullah ya Rahman, tövbe ettim estağfirullah ya Rahim, tövbe ettim estağfirullah ya Azim, tövbe ettim estağfirullah ya Hakim, tövbe ettim estağfirullah ya Hakem, tövbe ettim estağfirullah ya Adıl, tövbe ettim estağfirullah ya Halık, tövbe ettim estağfirullah ya Gaffar, tövbe ettim estağfirullah ya Gafir, tövbe ettim estağfirullah ya Gafur, tövbe ettim estağfirullah ya Gufran, tövbe ettim estağfirullah ya Afif, tövbe ettim estağfirullah ya Settar bir rahmetike ya Erhamer Rahimin. Allahümme afirli, Allahümme afirli, Allahümme afirli. Bunu dilediğiniz kadar tekrar edebilirsiniz.
أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه.